Bugün size üzücü bir haberle geliyorum. Hesabım gitti. Nasıl gittiğini açıklayayım. Şimdi ben Ahmet'le Brawl Stars oynuyordum yine. Sonra benim şu telefonun üst kısmı çalışmıyordu. Sonra takımdan ayrıl şeyi de yani onda da basılmıyordu. Sonra öyle kaldı. Ben oyunu sildim. Tekrar yükledim ama hesap gitmiş diye gördüm. Neyse gelin. Şimdi Tolix. Hiç benzemem bu arada. Bu arada bu videoda Ahmet yok. Geç söylerdim. Çok kötü oynuyorum. <laughs> Bu arada görüntülemeler için teşekkürler. En son attığım video 10 görüntüleme mi ne almış? Şöyle oynayalım. Bunun ismi de Roxy. Bu arada şey için yapmıyorum yani senaryo şeyi için yapmıyorum yani. Evet, bot gibi oynuyorum. Oh. Sonunda bir kill aldım. <laughs> Bu arada ben tekrar ID'mi göstereceğim yani. Bunda şey yapmanıza gerek kalmadı. Ha. Oh. Son anda. Son anda Muslera. Beleş. Şu Pem'in şeyini adam sandım. Bir de hesaplaşmaya kaldık. Felipe Melo'yu vurmuşum. <laughs> Tekrar oynuyorum. Bu arada size şimdi birazdan bir şey göstereceğim. Şok olacaksınız. Bu elbiseni göstereceğim. Neyse şu. Aha, beleşkil. Fake Sigma mı? <laughs> Şimdi göstereyim size. <laughs> Kazanma serisine bakın. Hem de şöyle ID'de. Bakın. Neyse siz videoyu durdurup bakarsınız zaten. Bu arada 2000 kupa almama az kaldı. Şimdiden eski hesabımı özledim ha. Sinir oldum ya. Bu arada 6. dakikaya gelmişiz.
Ya, keşke şu neydi Frank'in hızlandırması olmasa. O zaman çok rahat öldürürdüm. Çok az karakterim var. Neyse bir yer alayım. <laughs> Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Oh, sonunda. Aa, bir tane daha bir. Bibi. Esprim nasıl? <laughs> Ya. Otomatik şey yüzünden ya. Bu maçı kazanırsak 10 bin <laughs> 19 bin diyecektim. 1900 kupayız. Sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Onu da yazabilirsiniz. Benim Rico ve Crow. Ama sadece bir tanesini söyle derseniz Rico. Ama görünüş olarak Crow. Heh. Rahatladım. Ve 1900 kupayız.
Aa, 1903. Ben de Beşiktaşlıyım. Bu arada sırf ben Beşiktaşlıyım diye Beşiktaş ezik yazmayın. Çünkü takım kavgası sevmem. En büyük Bahçesaray Taşspor. Aa, beleş yük. Şimdi kesin bul çıkar ha. Ben öyle dedim ya. Bu arada bu elden sonra video bitecek. O yüzden şimdiden bay bay. Daha video bitti bile. Ama şimdi kapatmayacağım. Burada. Şurada da öleceğim. Ölsem mi? Öldüm. Neyse, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.